Arkadaşlar tekrar merhaba. Şimdi Asus Zenfone 2 Laser'ın dilerseniz arayüzüne şöyle bir bakalım. Arayüzü nasıl çalışıyor? Ben genellikle telefonu Asus Zenfone telefonlarını bu özelleştirilmiş klasör seçeneğiyle kullanıyorum. Buradan bunu değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz tümünü kullandığınız zaman bütün uygulamalar burada yer alıyor. Ama ben dediğim gibi hepsi toplu bir şekilde görünsün diye, fazla kafa karışıklığı yaratmasın diye bu şekilde kullanıyorum. Apps for You diye bir klasör var. Burada Asus Zenfone 2 Laser ile birlikte gelen bazı uygulamalar var. Bunları işte buradan kullanabilirsiniz. İşte Doktor Safety diye güvenlikle ilgili bir antivirüs programı var. Clean Master diye bir işte bellek temizleme programı var. Araçlar var. Burada Asus Destek var. Asus Destek sayfasına ulaşabiliyorsunuz. İşte Audio Wizard diye bir uygulama var burada. Buradan da telefonun sesini ayarlayabiliyorsunuz. Ayna zaten biliyorsunuz işte klasik ayna. Bizi kendimizi gösteriyor. Söyle bana falan gibi. Dosya yöneticisi var. Güç tasarruf modu var. Bu önemli. Burada güç tasarruf modunu tamamen istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Mesela ben dengeli modda kullanıyorum ama siz isterseniz bunu akıllı tasarruf modu ya da üstün tasarruf moduna kullanabilirsiniz. Hatta akıllı tasarruf moduna geçirip kendiniz de tasarrufun nasıl yapılacağını bildirebiliyorsunuz. Gerçekten çok detaylı bir arayüz. Yani birçok insanın ben kafasını karıştırabileceğini düşünüyorum Zen UI arayüzünün ama gerçekten çok kullanılabilir bir arayüz. Başka neler var? İşte hızlı not var, kurulum sihirbazı var, otomatik başlama var. Bu otomatik başlama yöneticisi işte programların otomatik olarak başlayıp başlamamasını size söylüyor. Belki bunların hepsini kaparsanız özür dilerim. İşte programlar otomatik bir şekilde başlamaz ve buradan da hem bellek tarafından bir kar elde edersiniz. Belki pil tarafından da belli bir kar elde edersiniz ama ben çok da umursamıyorum bunu. Zaten telefonun pili oldukça yeterli bir şekilde gidiyor bana. İşte PC Link diye bir şey var. Seçenek var. Bunu daha önce incelemiştik zaten. Bu işte telefonunuzun PC ile senkronizasyonu sağlayarak PC üzerinden telefonunuzu kullanmanızı sağlıyor. Böyle bir özellik var burada. İşte Remote Link denilen bir şey var. Özellik var. Bu da bu şekilde telefonunuzu bilgisayarınıza yine Bluetooth ya da Wi-Fi yoluyla bağlayarak işte PowerPoint sunumlarınızı falan işte yapabiliyorsunuz bilgisayar üzerinden. Yani bununla elinizde sanki uzaktan kumandaymış gibi kullanabiliyorsunuz bunu. Başka burada çok böyle değişik bir şey ne var diye bakıyorum. Photo Collage diye bir şey var. İşte PhotoGrid gibi çalışıyor. Google Klasörü zaten Google Klasörü. Kişiselleştirme diye bir şey var. Asus Kılıf var burada. Bu Asus Kılıf'ta yuvarlak bir ekranlı biliyorsunuz kılıfları var. Bunu şey yaptığınız zaman, çalıştırdığınız zaman o kılıfı algılayıp ona göre yuvarlak ekranlı saati gösteriyor size. Temalar var. Bu temalar, tema desteği son dönemde oldukça fazla. Çin telefonlarında görüyoruz bu temaları. Gördük açıkçası söylemek gerekirse. Daha önce Nokia telefonları çok vardı. Son dönemde tema yine moda oldu. Hatta bu şeyde nedir o? Yeri gelmişken hemen belirtelim.
Burada şey de var. Nedir o? Simge paketleri de var. Yani burada simgeleri de değiştirebiliyorsunuz bu şekilde. Telefonun simgelerini de istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Bunları da indirebiliyorsunuz. Birçok simge de var. Yani sadece temasını değil, telefonun simgelerini de dahi değiştirebiliyorsunuz. Yani Asus bize gerçekten de yokun yokunu sunmuş. Yani artık telefonda yok yok gerçekten. FM radyo var. Bu birçok insan için hala aranır bir özellik. Sosyal medya uygulamaları var falan filan. İşte üretkenlikte ne var? Not alma şeyi var. ShareLink diye bir şey var. What's Next diye bir şey var. Bu What's Next işte bir sürekli olarak o günle ilgili işte maillerinizi, SMS'leri, kimin aradığını, şunu bunu falan filan gösteriyor. Yani birçok özellik var ya. O kadar fazla özellik var ki yani hepsini tek tek anlatsak dakikalarca sürer. MyAsus diye bir şey var. Burada Asus'un bulut hizmeti bu. 5 GB size bedava bulut hizmeti sunuyor. Onu kullanabilirsiniz. Çocuk modu var. Bu mod güzel. İşte çocuklarınızın korumak için web sayfasını belli bir optimizasyondan geçirip ona göre koruma kalkanı oluşturuyor. Bunun yanında çocuklarınızın şöyle bir şey yapabiliyorsunuz. Şu kadar saat kullanabilsin telefon diyorsunuz. Atıyorum 15 dakika, 20 dakika, 30 dakika telefonu kullanabiliyor çocuk ve daha sonra telefon kilit ekranına geçiyor. Telefonu kullanamıyor. Bu da güzel bir özellik. En azından çocukların telefonundan uzak kalmasını sağlıyor bir noktada. Başka söyleyebileceğim çok fazla bir şey yok burada menüde. Burada dediğim gibi tümü var. İşte indirilenleri gösteriyor. Klasik seçenekler. Yani yok yok gerçekten akıllı klasör diye bir seçenek var. İşte bu akıllı klasör zaten şey yaptığımız diyelim. Kilitle diye bir seçenek var burada. İşte burada uygulamaları kilitleyebiliyorsunuz. Şifre koyabiliyorsunuz ve eğer Messenger'ınıza ya da Facebook'unuza eşinizin, sevgilinizin girmesini istemiyorsanız bu özellik tam size göre. 5 tane programı koruyabiliyorsunuz bu şekilde. Oldukça başarılı gerçekten. Tamam, filan işte tercihler diye bir seçenek. Tercihlere girelim. Burada <clears throat> ana sayfanın nasıl duracağını, menünün nasıl görüneceğini, o kadar fazla şeyin özelleştirmesini sağlayabiliyorsunuz ki bu kadar özelleştirme sağlayan bir telefon biliyorum ben şimdiye kadar hiç görmedim. Asus Zen UI bu noktada gerçekten kendini aşmış bir arayüz. Yani değiştiremeyeceğiniz hiçbir şey yok. Hatta bunu daha önceki Asus Zenfone 2 incelemesinde de çok şaşırmıştım. Şöyle göstereyim. Ekran rengi modu diye bir şey var. Bu ekran rengi modunun ekran sıcaklığını falan da buradan ayarlayabiliyorsunuz kendi kafanıza göre. Yani mavi ışık filtresi koyabiliyorsunuz telefona. Okuma, eğer bir şeyler okuyorsanız telefonda bu sizin daha rahat okumanızı sağlıyor. Canlı mod diye bir özellik var. Telefonun canlı bir şekilde renkleri göstermesini sağlayabiliyorsunuz. Ya da kendiniz özelleştirmek istiyorsunuz. Ben ekranı öyle değil de böyle görmek istiyorum diyorsunuz. Burada dediğim gibi kendiniz istediğiniz gibi bunu ayarlayabiliyorsunuz. Yani tek kelimeyle Şaşırıyorum. Gerçekten şaşırıyorum çünkü müthiş bir iş yapmış Asus Zen UI arayüzüyle. Bu kadar dolu bir arayüz, bu kadar akıcı çalışsın. Gerçekten ilginç. Gördüğünüz gibi zaten arayüz hız testi yaptık. Oldukça hızlı çalışıyor. Şuna gelelim. Android 5.02 üzerinde çalışıyor. Zen UI arayüzü var dediğim gibi. Zen UI güncellemelerini buradan yine kontrol edebiliyorsunuz. Asus özelleştirilmiş ayarlar diye bir seçenek var. Eldiven modunu kullanabiliyorsunuz. Yani inanın ekran resmini yakaladığında hangi modda kaydedeceğini bile size seçtirtiyor. Yani JPEG formatında mı yoksa PNG formatında mı? Hangi formatta kaydetmesi gerektiğini bile söyleyebiliyorsunuz. İnanın Asus Zenfone 2'yi ya da Zenfone 2 Laser'ı arayüzünü inceledikçe şaşıracaksınız. Çünkü bu kadar özelleştirilmiş, bu kadar rahat bir şekilde kullanımı sağlayan bir arayüz çok fazla yok. Ve gerçekten akıcı bir arayüz. Zaten hız testini yaptık. Herhangi bir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi gayet güzel çalışıyor. Zenfone 2 Laser'ın arayüzüyle ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Oldukça dolu bir arayüz. Sizlerin çok rahat bir şekilde kullanabileceği bir arayüz. Yani bu fiyat segmentinde, bu akıcılıkta bu arayüzleri bulmak gerçekten bizleri sevindiriyor. En azından umutlandırıyor bu noktada. Çünkü illaki herkes 3000 liralık telefon almak zorunda değil. Bu telefonlarda gördüğünüz gibi gün içinde rahat bir kullanım sağlayabiliyor. Snapdragon 410 işlemcisini belki birçok insan küçümsüyor. Fakat Snapdragon 410 işlemcisi şu an ülkemizde 800'de 900 hatta 800'de 1000 TL arasındaki o fiyat segmentini ciddi anlamda dolduruyor. Ben beğeniyorum bu arayüzü, Zen UI arayüzünü. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı zaten bekliyorum. Teşekkürler.